Evet, bugünkü gezi durağımız Portekiz, Lizbon'un yakınlarındaki Sintra'da Palacio Nacional yani Ulusal Saray. Burası dünyanın en büyük sırlı çini ve Azulejo koleksiyonunu barındırır. 13. yüzyıldan 20. yüzyıla kadar birçok kral ve kraliçe bu sarayda yaşamıştır. Çünkü bölgedeki avlanma bolluğu, yaz aylarında iklimin serinliği ve veba dönemlerinde başkente yakın bir sığınma yeriydi. Evet, merdivenlerden çıkınca ilk odada bir maket var. Bu sarayın maketi. Sarayla ilgili ilk kayıtlar 10. yüzyılda Magrebi coğrafyacısı Ali Bakri tarafından yapılmıştır. 1147 yılında Lizbon Kralı Afonso Henriques bölgeyi ele geçirir ve Sintra yöresinde 300 yılı aşkın süren Magrebi egemenliği biter. Teslim olurlar. Sarayın bulunduğu yerde o zamanlar muhtemelen Magrebi valileri ikamet etmektedir. Ancak o dönemden kalan yapının kalıntıları günümüze ulaşmamıştır. Evet, 13 ve 20. yüzyıllar arasında birçok kral ve kraliçe burada yaşar. Portekiz kral ve kraliçeleri sarayda kendi yaşamlarına dair kendi izlerini ve anılarını geride bıraktılar. 1281 yılında burada sarayın varlığına ait yazılı kayıtlar var. Sintra Sarayı ve kasaba ile çevredeki topraklar 1287 yılında Kral Dinis tarafından Kraliçe Elizabeth'e bağışlandı. Takip eden 100 yıl boyunca Sintra'nın kraliçelere hediye edilmesi geleneği devam etti. 1356-1433 yılları arasında Kral João döneminde sarayda oldukça geniş ve kapsamlı yenilemeler yapıldı. 15. yüzyılda kraliyet ailesi sarayda daha fazla zaman geçirmeye başladı. Sintra kasabasındaki saray Portekiz krallarının evi haline geldi.
Burası kuğular odası. Oh. 72 tane kuğular var. Burası bir kabul salonu gibi. Organizasyonların yapıldığı bir yer. Magrebi. Magrebi, İspanyol ve Portekizlerin Müslüman olanları çağırma şekli. Çok hafif bir küçümseme var içinde. Buraya yavaş yavaş hakim olmaya başladıkça kendi medeniyetleri o medeniyetin üzerinde değil.
Evet, oda adını tavan panellerinde bulunan kuğulardan almıştır. Ancak yapılış tarihi bilinmiyor. Muhtemelen 14. yüzyılda Kraliçe Lancaster tarafından yaptırıldığı düşünülüyor. Kuyuların boyunlarında taçlar var. Taçlı kuğu kraliçenin kardeşi İngiltere Kralı 4. Henry tarafından kullanılan bir amblemdir.
Burada şu anda da özel etkinlikler yapılabiliyor, kiralanıyor.
1755 yılındaki depremde duvarlar ve tavanın bir kısmı çökmüş ve yıkılmıştır. Ancak kısa bir süre sonra yeniden inşa edilmiştir. Evet, yürümeye devam ediyorum. Burası da sarayın ikinci büyük odası, Saksağanlar Odası.
Müslüm
Duvarlarda Sevilla'da yapılmış 16. yüzyılda kalma çiniler var.
Kafanızı yukarı kaldırın. 136 tane saksağan var. Bunlar ne derseniz, birinci Joa bir gün buralarda bir yerde Mersiye diye bir kadın var. Ayağı tökezliyor. Kral elini tutuyor. Elini öpüveriyor. O sırada kraliçe bunu görüyor. Düşüyordu son anda tuttum falan diyor. Kadını ikna ediyor. Kraliçeyi ikna ediyor. Fakat dedikodu devam ediyor saray kadınları arasında. Tak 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 saksan. Sarayda 136 tane kadın olduğu için 136 tane saksağını buraya konduruyor. Hani yeter artık, size ne oluyor? Kuşlar kralın ara sıra o kadınla görüşmeye devam etti.
Evet, odanın tavanındaki tabloda 136 tane saksağan. Saksağan, dünyanın en zeki türlerinden biri olarak kabul edilen karga ailesinden bir kuş türü.
Diyor.
Sarayın en eski tablosu olarak biliniyor bu tablo çatıdaki. Her tabloda bir gül var ve iyilik ifadesidir. Çünkü Kraliçe Donna Filippa de Lancaster'in evinin simgesi güldür. Bakın bu şömine de çok orijinal. Şömine, mermer şömine 1515 yılında Papa 10. Leo tarafından Kral Manuel I'e hediye edilmiş. Eski Paço de Almeirim'den gelmektedir. Şömine 1898 yılında bu odaya yerleştirilmiştir. Çünkü burası ziyaret salonu olarak kullanılmaya başlanmıştır. Yerde devasa bir halı var. Bu halı 16 ve 17. yüzyıllar arasında en lüks halıların üretildiği günümüz İran'da üretilmiştir. Bu halı kral ve kraliçenin seyircilere tahsis ettiği bu odada kraliyet majestelerinin anlamını işaretlemeye hizmet ediyordu. Yani sadece kral ve kraliçe bu halının üstüne çıkabiliyordu.
Çalışıyorlar.
Halıya çıkmak hiyerarşinin tepesindekilere yaklaşmak anlamına geliyordu.
Burası sarayın 3. odası, Altın Odası. Avusturya Kraliçesi Katarina 1507 ve 1578 yılları arasında hüküm süren Katarina ve kral önemli kişileri burada kabul etmiştir. Burası aynı zamanda kralın yatak odası olarak kullanılıyordu ve Sebastio Odası olarak da bilinir. Adını 15 ve 16. yüzyıllarda odanın altınla kaplanmış olmasından alıyor. 19. yüzyılda mekan yemek odası olarak kullanılmaya başlanmış. Bu görülen yatak ise 17. ve 18. yüzyıl başlarında üretilmiş. Yatak başlığı mitolojik sahnelerin resmedildiği madalyonlarla süslenmiş. Kırmızı gölgelik var. En üstte gümüş kaplı pirinçten eski sahipleri olan Sabugal kontlarının arması var.
Altın bir küre.
Yatak eski sahipleri Sabugal kontlarının bir armağanı olarak 20. yüzyılda buraya getirilmiştir. Burası giyinme odası. Bakın bu vazo ve diğer seramik ürünler Çin porseleni. 1662-1722 Çin Kin Hanedanı dönemine aittir. 16. yüzyılda bu tür malzemeler Portekiz'e sömürge ülkelerinden gelmeye başlamış. Bu odada diğer görülecek eser duvardaki goblen halı. 17. yüzyıl Flaman duvar halısı Unipek. Halıdaki resimde kahin Suprima'nın Roma İmparatoru Julius Caesar'a suikaste kurban gideceği tarih olan Mart ayına dikkat etmesi konusunda uyarması gösteriliyor. Bu da gök küre. Gök küreyi temsil eden bu obje iki tane yapılmış ancak diğeri kayıp. Sarı metal ve demirden yapılmış. Evrenin 16. yüzyılda anlaşıldığı şekliyle görülür. 1575 yılında Almanya'da Christopher Schiller tarafından yapılmıştır. Şimdi yürüyüş odası. 16. yüzyılda Kral João III tarafından yaptırılmıştır.
Duvardaki tabaklar İspanya'nın Valencia bölgesinden 15 ve 18. yüzyıllar arasında üretilen Magrebi seramik parçalarıdır. Buranın penceresinden dışarısı görülüyor. Bakın, zamanında burası saray iken o dışarıdaki yakınlarda sarayın soyluları kalırlarmış. Bu Magrebi tabaklar, bu örneklerin çoğu Kral 2. Fernando tarafından bir araya getirilmiş ve aslen Pena Sarayı'nda sergilenirken sonradan buraya taşınmıştır. Evet, sarayın belki de en ilginç yerlerinden biri. Portekiz, Osmanlı İmparatorluğu ve Hollanda kadırgalarını gösteren tavan 19. yüzyıldan kalmadır. Bu kadırgalar uzun ve kapaksız savaş gemileriydi. Bu kadırgalar önemli bir olayı anmak için yapılmış olmalıdır ancak anlamı bilinmiyor. Yine de bayrağımızın bu kadar net bir şekilde resmedilmesi çok güzel ve ilginç. Evet, şimdi de Armalar Odası. Burası sarayın en etkileyici odasıdır. Avrupa'nın sanatsal açıdan en önemli hanedan odalarından biridir. Oda 16. yüzyılda Kral Manuel I tarafından yaptırılmıştır. Kulenin alt katını tamamen kaplar. Buranın daha önce eski bir Magribi döneminde eski bir cami olduğu konusunda da hakkında da rivayetler var. Bir kenara 12 metre olan kare şeklindedir. Kubbe, Kral 1. Manuel'in hükümdarlığındaki ideal monarşinin en yüksek ifadesini temsil eder. Bu yanlarda görülen karo ve çiniler, oturma odasının duvarları 1710 ile 1715 yılları arasında boyanmış mavi ve beyaz çinilerden oluşur. Çinilerde geyik avı ve ayı avı ile soylular boş zamanlarında ve dışarıda eğlenirken görülüyor. Evet, gezimiz esnasında aynı zamanda restorasyon devam ediyordu. Görevliler çalışıyor. Evet, tekrar yukarı çıkıyoruz kubbeye. Kubbede armalar var. En başta, ortada kralın arması var. Hemen onun altında 8 tane çocuğunun armaları var. Onların altında ise, bakın bu görülenlerse 72 tane soylu aileye ait armalar. Bu çinilerin üstünde görülen de bir yazı var. Boylu boyunca uzanan bu yazıt, odanın çevresinde dolaşan yazıt ataları tarafından sağlanan hizmetlerin anılarını hatırlatır. Evet, bu armalar, bakın bunlar kralın çocuklarına ait. 8 tane çocuğu varmış. 8 tane çocuğa ait arma.
Bunlar da 72 tane soylu aileye ait armalar. Kral en yüksek yargıç olarak ortaya çıkar ve bu düzeni sağlamakla yükümlüdür en tepede. Armalar ilişkili aile bireylerin kimliklerini aktarır ve açık bir sosyal ayrım biçimini sağlar. Aile armalarından bir tanesinin silinmiş olduğunu göreceksiniz. Çünkü Tavore ailesinin arması Kral 1. Joseph'e karşı komplo kurduktan sonra silinmiştir. Burası sarayın en eski kısımlarından biri. 1430 ile 1440 yılları arasında tarihlenir. Bu odanın en büyük özelliği 17. yüzyılda Afonso VI erkek kardeş tarafından sürgüne gönderilir. Afonso VI 1647 yılına kadar 9 uzun yıl ölümüne kadar bugün hala adını taşıyan bu odaya hapsedilir ve 300 asker tarafından korunarak hapsedildiği bu odada yaşamını sürdürür. Burası da sarayın şapeli. Şapelin orijinali 13. yüzyılda Kral Dinis ve Aragonlu Isabel döneminde yapılmıştır. 15. yüzyılda Afonso V döneminde şapel genişletilir. Şapelin tavanı geometrik, karışık geometrik desenlerle İber ve Müslüman tarzı unsurların bir araya getiren Mudejar mimari tarzına sahiptir. Bu yan tarafta görülen güvercinler ise Hristiyanlığın sembolü. Şapelin zemini seramik ve poligonal mozaik tekniğiyle yapılmıştır. Çeşitli renklerde geometrik desenlere sahiptir. Burası da sarayda Arap Odası olarak bilinen yer. Kral 1. Manuel döneminde 1495 ile 1521 yılları arasında yapılmıştır. Duvara geometrik çiniler yerleştirilmiştir. Merkezinde ortada Magrebi tarzı beyaz mermer bir kurna var. 16. yüzyıldan kalma bu havuzun üzerinde içinden suyun aktığı mitolojik deniz figürlerinin yer aldığı geç döneme ait bir heykel takımı bulunur.
Burası da mahkeme salonu. Burada yargıçlar ve danışmanlar kralla birlikte toplantı yaparlar. Burası da sarayın mutfağı. Mutfak Kral 1. Joao tarafından tüm saraya hizmet etmek için yaptırılmıştır. Yani sarayı oluşturan ve ziyafetlere katılan yüzlerce kişiye hizmet etmek için sürekli hareket halindeydi. Avusturya Kraliçesi Katerina'nın tüm yardımcı personel, şekerlemeciler, fırıncılar ve peynircilere ek olarak 29'dan fazla aşçısı vardı. Girişte hemen mutfağın girişinde biraz önce yukarıda gördüğümüz arma sarayda yaşayan son kraliçe Maria Pi'nin armasıdır. 1895 yılında buraya yerleştirilmiştir. Üzerinde Portekiz'in ve Savoy'un kraliyet arması bulunur. Bunlar da mutfakta bulunan çevirme aletleri. Kral ve saray soyluları avladıkları geyikleri burada kızartmak için bu aparatı kullanıyorlardı.